Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, akıl almaz bir haber geldi. Fethullah Gülen öldü. İşte o iddialara yeğeni cevap verdi. Kıymetli izleyenler, Amerika'nın Pensilvanya eyaletinde Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in uzun yıllar kaldığı örgüt merkezinden silahlı güvenliklerin ayrılması ve üstü örtülü bir mezar yerinin bulunması Fethullah Gülen öldü mü sorusunu akıllara getirdi. Geçtiğimiz günlerde de Fethullah Gülen'in öldüğü yönünde çıkan haberler bu soruları iyice pekiştirdi. Terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in öldüğü yönündeki haberlere yeğeni cevap verdi. Olayın yankıları sürerken FETÖ liderinin yeğeni Ebu Seleme Gülen'den açıklama geldi. Kıymetli izleyenler, terörist Gülen'in son durumuna ilişkin açıklamalarda bulunan Ebu Seleme Gülen, ölmedi ama gerçekten çok hasta ve özel ilgiye muhtaç durumda şu an. Onu kaçıranların amacı kalan hakkın, yönetim hakkının kendilerinde kalması. Davanın sahipleriymiş havası estirmek için alıp götürdüler. Benim babama bile göstermiyorlar. Öz kardeşine ifadelerini kullandı. FETÖ'nün darbe girişiminde kilit rol oynayan Firari Adil Öksüz'le ilgili yöneltilen soruya da cevap veren Ebu Seleme Gülen, Adil'in Almanya'da olduğunu tahmin ediyorum. Avrupa'da olduğu kesin, kesin derken yine kendi yorumum bu. Bence karayoluyla Gürcistan üzerinden Avrupa'ya geçirildiler dedi. Kıymetli izleyenler, İstiklal Gazetesi'ne açıklamalarda bulunan Ebu Seleme Gülen, Gülen'den sonra yapı sizce bölünür mü sorusuna ise bölünür ve bölünmeli. Israrla bu cemaati yaşatmaya çalışmak insanlara zulümdür. Dağılsın, isteyen istediğini yapsın ama unutmasınlar. Her abiye, hocaya tabi olup gözü kapalı saçma işlere girmesinler. Devlet ve millet, cemaatlerin önü alınmazsa işler nerelere varabilir görsün. İlla ki hocanın yani FETÖ lideri Gülen'i kastediyor, talebelerinden biri devam ettirmeye çalışır filan ama hiçbir zaman eski gücüne erişemez, erişmemeli de. Bu olanlar tüm ülkeme ve dünyaya bir uyarıdır aslında. Çok gaza gelmeyin, şeyh uçmaz, mürit uçurur yanıtını verdi.